Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yaz Kur'an Kursları Dinimi Öğreniyorum programı İnancım dersine hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta peygamberlere iman konusunu işlemiştik. Peygamberlerin gönderiliş amacından bahsetmiş, bazı peygamberlerin hayatından kısa kesitler öğrenmiş ve Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerin hangisi olduğunu öğrenmiştik. Bu hafta ise son inancım dersini işleyeceğiz birlikte. Peki son dersimizde neler var? Ahirete, kaza ve kadere iman konuları inancım dersinin son konuları arkadaşlar. Hazırsanız bu haftaki dersimize başlayalım mı? Yaratılmış her şeyin bir başlangıcı, bir de sonu vardır. Canlılar doğar, yaşar ve ölür. Ancak ölüm bir son değildir. Ölüm insan için sadece dünya hayatının sonudur. Yeni ve farklı bir hayatın da başlangıcıdır aynı zamanda. Çünkü ölümden sonra yeni ve farklı bir hayat başlar. İşte bu hayata ahiret hayatı denir. Ahiret hayatı dünyada yaptığımız iyi ya da kötü tüm işlerin karşılığını alacağımız yerdir. Allah'a inanan ve iyi işler yapanlar ahirette cennete gireceklerdir. Orada insanın canının istediği her türlü güzellik vardır. Canlarının çektiği ve görmek istedikleri, sahip olmak istedikleri her şey oradadır. Ahiret hayatı inanan ve güzel işler yapanlar, yani salih amel işleyenler, Allah'ın rızasına uygun davrananlar için bir kavuşma yeridir arkadaşlar. Ahirette büyük bir kavuşma sevinci yaşanır. Müminler birbirlerine ve cennette kendileri için hazırlanmış çeşit çeşit nimetlere kavuşurlar. Allah'a ve ahiret hayatına inanmayanlar, kötülükle ömür geçirenler ise cehennemle cezalandırılacaklardır. İslam dini barış, huzur, sevgi ve güzellik dinidir. Bu yüzden dinimiz dünya ve ahirette mutlu olmamız için kurallar koyar. Aynı zamanda bazı ibadetleri yerine getirmemizi ister. Yaptığımız ibadetlerin karşılığını da sadece ahirette değil, dünyada da görürüz. Örneğin abdest alır, temizleniriz. Oruç tutar, sağlık buluruz. Namaz kılar, huzurla dolar ve rahatlarız. Rabbimiz dünyada yaptığımız güzel işlerin karşılığını ahirette de cennetle ve muhteşem ödüllerle verecektir. Böylece dünyadaki mutluluğumuz ahirette de devam edecektir. Kötülükten vazgeçmeyenler, iman etmeyenler ise mutlaka yaptıklarının cezasını çekeceklerdir.
Allah zalimleri asla sevmez. Bu sebeple dünyada iken iyilikler yapmalı, her türlü kötülükten uzak durmalıyız. Bakın Peygamber Efendimiz güzel bir hadisi şerifinde cenneti nasıl anlatıyor bizlere. Cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı, hiçbir kimsenin aklından bile geçirmediği nimetler vardır. Yani arkadaşlar, biz cenneti ne kadar güzel anlatmaya kalkışırsak kalkalım, onun ne kadar güzel bir yer olduğunu anlatamayız. Ne kadar güzel bir yer olduğunu hayal etsek dahi biz cennetin hayallerimizden çok daha güzel bir yer olduğunu söyleyebiliriz. Bakın Allahü Teala Maide suresinin yüz on dokuzuncu ayetinde ne buyuruyor? Mealen Bismillahirrahmanirrahim. Allah şöyle diyecek: Bugün doğrulara doğrularının yarar sağlayacağı gündür. Onlara içinden ırmaklar akan, içinde sonsuza kadar kalacakları cennetler vardır. Allah onlardan memnun olmuş, onlar da Allah'tan memnun olmuşlardır. İşte bu büyük başarıdır. Allah'ın kendisinden razı olduğu bir kul olmak ne kadar güzel bir şey değil mi arkadaşlar? Dünya hayatındaki imanımız, ibadetlerimiz ve güzel ahlakımız işte bu rızaya giden yoldur arkadaşlar. Bir hakikattir, ölüm var. Sana müjdeli sözüm var. İyilik yap sen üzülme. Sonsuz ikinci bölüm var. Evet arkadaşlar, bu dörtlük aslında ahiret hayatının sonsuz olduğunu ve güzel davranışlarda bulunanlar için bu hayatın güzelliklerle dolu bir hayat olacağını ne güzel anlatmış değil mi? İşte bu yüzden ahirete iman, imanın olmazsa olmaz parçalarından biridir. Çünkü ahirete iman eden insan iyi ya da kötü, büyük veya küçük yaptığı hiçbir şeyin karşılıksız kalmayacağını bilir. Dünya hayatının geçici bir yer olduğunu ve yaptığı her davranışın ahirette karşısına çıkacağını da bilerek hareket eder. Cennette kendisi için hazırlanan nimetlere kavuşma umuduyla Allah'ın emirlerini yerine getirmeye çalışır. Allah'ın emir ve yasaklarına uymazsa karşılaşacağı kötü sondan uzak olmak ister ve Allah'ın sevgisinden mahrum kalmamak için hareketlerine özen gösterir. Mazlumun zalimden hakkını alacağı günün mutlaka geleceğini bilir. Kimseye haksızlık yapmaz. Zalimlerden hesap sorulacağının, kötülerin cezalandırılacağının ve iyilerin ödüllendirileceğinin farkındadır. Bu sebeple karşılaştığı ve engel olamadığı adaletsizlikler karşısında yıkılmaz. Hesap gününe olan inancıyla teselli bulur. Dünyanın ahirete giden yolculukta bir durak olduğunun farkındadır. İnsanın boş yere yaratılmadığını, amaçsız ve gayesiz olmadığını bilir. Dünyadaki hayatını yaratılış amacına uygun olarak ve en güzel şekilde değerlendirmeye çalışır. Her şeyin geçici olduğunun farkındadır. Bu dünyanın geçici zevklerine, geçici dertlerine takılıp kalmaz.
Derdin ve kederin de, mutluluğun ve keyfin de bir sonu olduğunun bilinci ile ebedi hayatına hazırlık yapar. Ölümle karşılaştığında bunun bir son olmadığını bilir. Kavuşma gününün umuduyla teselli bulur. Kısacası arkadaşlar, ahirete iman, dünya hayatının ölçüyle yaşanması gerektiğini vurgular bizlere. Allah'ın yarattığı her şeyde bir güzellik vardır. Bu güzellik bazen hemen, bazen de sonradan görülür. Örneğin kar yağdığında yollar kapanabilir, elektrikler kesilebilir. Bazı insanlar bunu görünce acele karar verir. Keşke kar yağmasaydı derler. Kış mevsimi biter, ilkbahar gelir. Kış yağışlı geçtiği için karlar erir, sular çoğalır. Derelerden sular coşkuyla akmaya başlar. Artık bahar bir başka güzeldir. Kırlar, bahçeler rengarenktir. Ağaçlar çiçek açar. Kuşlar, arılar, kelebekler neşeyle uçar. Yiyecekler bereketlenir. İşte o zaman insan iyi ki de Allah kar yağdırmış, yoksa susuz kalabilirdik diye düşünür. Allah'a şükreder. Çiçek tohumu toprağa gömülür. Toprağın altında karanlıkta kalır. Bu onun için kötü olduğu, nefes alamıyor diye düşünülür. Çürüyecek sanırız. Aradan zaman geçer. Topraktan bir filiz çıktığını görür ve anlarız ki sandığımız gibi değilmiş. Hayatta da ilk bakışta hoşumuza gitmeyen şeyler olabilir. Ama bilemeyiz. Belki de bu durum bizim için iyidir. Güzel sonuçları olacaktır. Mesela soğuk havalarda kıyafetlerimize dikkat etmediğimizde hastalanabiliriz. Ama bu hastalık bize sağlığımızın değerini, bundan sonra daha dikkatli olmamız gerektiğini öğretmiştir. Demek ki sonucunu henüz tam olarak bilmediğimiz konularla ilgili hemen olumsuz şeyler düşünmemeliyiz. Acele karar vermemeliyiz. Unutmayalım ki her şey Allah'ın izniyle ve onun kontrolü altında meydana gelir. Allah her şeyi gören ve bilendir. Allah geçmişte olanları bildiği gibi gelecekte olacakları da bilir. Allah her şeyin en iyisini, en güzelini bilir. Biz Allah'ın verdiği akılla ve gönderdiği bilgiler ışığında en doğruyu bulmaya, doğru olanı yapmaya çalışırız. Sonuçta başarıya ulaşmak için dua ederiz. Çünkü başarı Allah'ın yardımıyla elde edilir. Elimizden geleni yapar, Allah'ın bizimle ilgili her zaman en iyi olanı yaratacağına inanırız. Alimdir Allah, her şeyi hakkıyla bilir. Gelmişi, geçmişi, geleceği, habirdir O. Her şeyin en ince ayrıntısından bile haberi vardır. Çünkü O'dur evreni yaratan ve ondaki her şeye ince ve şaşmaz bir ölçü koyan.
İnsanı da yaratan, doğruyu ve yanlışı seçme yeteneği veren yine O'dur. Bu yüzden insanın nasıl hareket edip hangi sonuçlarla karşılaşacağını da bilen yine O'dur. İşte Allah'ın olmuş ve olacak her şeyi önceden bilmesine kader, olayların vakti gelince meydana gelmesine de kaza denir. Kader ve kazaya inanan insan Allah'ın her şeyi bildiğine, onun bilgisi olmaksızın bir yaprağın bile kımıldamayacağına inanır ve aynı zamanda kendi üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmek için çalışır. İyiliğin peşinde koşar ve asla tembellik yapmaz. Başarılı olduğunda Allah'a şükreder. İstediği olmadığında ise asla ümitsizliğe kapılmaz, daha çok çalışır. Hayır ve şer, iyi ve kötü, canlı ve cansız, faydalı ve faydasız ne varsa hepsi Allah'ın bilgisi, dilemesi, kudreti ve yaratması ile gerçekleşir. Onun bilgisi olmaksızın bir yaprak bile kıpırdamaz. Kaza ve kadere iman eden kişi bunu bilir ve bu bilginin verdiği güvenle huzur içinde yaşar. Yine bilir ki evrende olan her şey bir ölçüye, bir hikmete göre meydana gelir. Allah yarattığı her şey için bir amaç belirlemiştir. Mümin bu ölçüyü, bu hikmeti, bu amacı anlamaya çalışır. Onun koyduğu ölçüyü, kurduğu denge ve düzeni bozmadan yaşamak için gayret gösterir. Bu düzen içinde kendi yerini almaya çalışır. Hayatta karşılaştığı güçlüklerde onun kurduğu düzene ve takdir ettiği hikmete güvenir. Daha bir metanetli olur. Allah tarafından belirlenmiş bir ömrü olduğunu bilir. Allah'a ve onun kaderine olan bu sarsılmaz imanı sayesinde kimse müminden daha cesur olamaz. Sahip olduğu güç ve zenginlik, makamdan dolayı en ufak bir gurur duymaz. Çünkü bunların hepsi Allah'ın kendisine geçici bir süreyle verdiği bir hediyedir ve Allah verdiği gibi alabilir de. Her ne olursa olsun mümin ümidini kaybetmez. Çünkü bilir ki yerin ve göğün hazinelerinin sahibi Allah'tır ve Allah'ın verebileceği nimetlerin bir sınırı yoktur. Allah nimetlerini bol bol verdiğinde de, kıstığında da bunun bir sebebi vardır. Bu iman mümin için olağanüstü bir teselli ve ümit kaynağıdır. Yaratan her şeyi bilir, gelen hep ölçüyle gelir. Bunu sezen huzur bulur, korkularından kurtulur. Arkadaşlar, İnsan akıl sahibidir. İnsanı meleklerden ve diğer varlıklardan ayıran yönü aklıdır. Bu özelliği dolayısıyla dinin emir ve yasaklarına muhataptır. Bunları kabul ya da red konusunda bir tercihle yüz yüzedir. Sonuç olarak insanlar arasında aklını kullanarak imanı seçenler olduğu gibi inkara saplananlar da bulunmaktadır. İnsan özgürdür. İnsan tercih yapabilen bir varlıktır. Kendisine sunulan seçeneklerden içerisinden imanı da inkarı da tercih etmek onun için bir özgürlüktür.
Bunu yapabilecek bir irade kendisine yaratıcısı tarafından verilmiştir. İşte bu yüzden de insan sorumludur. İnsan inandıklarından ve inanmadıklarından, tercih ettiklerinden ve etmediklerinden, yaptıklarından ve yapmadıklarından sorumludur. Kendisine verilen akıl ve özgürlük onun bütün bunlardan sorumlu olması sonucunu doğurur. Arkadaşlar, Allah'a dayanıp güvenme, başkasına değil, sadece Allah'a güvenme, elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakma, çalışıp çabalarken Allah'ı daima yanında bilme, Allah'a güvenip sonuçtan endişe etmeme, sonucu Allah'tan ve yalnızca Allah'tan bekleme, Allah'ın takdir edeceği sonuç ne olursa olsun buna razı olmaya tevekkül denir. Tevekkül asla tembellik, umursamazlık, sorumsuzluk, boş vermişlik, uyuşukluk anlamlarına gelmez. Tevekkül sahibi bir kul bir iş yapmaya karar verdiğinde harekete geçer. Elinden geleni yapar, işi bitirir ve sonucu Allah'a bırakır ve huzurla bekler. Bundan sonra sonuç ne olursa olsun bunun Allah'tan geldiğini bilir ve başına gelene razı olur. Rabbimizin canlılara yiyip içmek ve yararlanmak için verdiği her şey rızıktır. Her türlü yiyecek, içecek, giyecek, kullanılan eşya, mal, mülk, para, mücevher, servet, çoluk çocuk, eş, faydalanılan yetenekler, bilgi, hikmet, gönüllerin ve vücudun her türlü gıdası, en küçüğünden en büyüğüne kadar yararlandığımız her şey rızıktır ve yegane rızık verici Allah'tır. O herkesin rızkını ayrı ayrı verir. Vereceği şeyleri bazen göklerin ardından, bazen yerin altından, bazen denizin içinden, bazen de başka kulların elinden ulaştırır. Ancak kulların da çalışıp çabalayıp kendi rızıklarını helal yoldan kazanmak için gayret göstermeleri gerekir. Herhangi bir işte başarılı olmak isteyen kul çalışır, gayret gösterir. Ama sonunda başarıya ulaşabilmesi ancak Allah'ın takdiriyle mümkün olur. Başarıya ulaşmak için mutlaka gayrete ihtiyaç vardır. Ancak bir konuda gayret göstermiş olmak istediğimiz sonuca ulaşabileceğimizi garantilemez. Eskilerin de dediği gibi gayret bizden, tevfik yani başarıyı nasip etmek Allah'tan. Arkadaşlar, kul olarak hepimiz dünya hayatında birbirinden farklı şeylerle karşılaşırız. Hastalıklar, afetler ve musibetler Allah'a güven ve teslimiyet içinde karşılanır ve bu sıkıntılara sabredilirse bu durumlar kişiyi Allah'a yaklaştıran, günahları azaltan ve arınmaya vesile olur. Bütün afet ve hastalıklar Allah'ın takdiriyle gerçekleşir. Ancak afet ve hastalıkları engellemek için gerekli tedbirleri almak da kulun görevleri arasındadır. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Eğer hazırsanız hemen değerlendirme sorularımıza geçiyorum. Soru bir.
Dünyada yaptığımız iyi ya da kötü tüm işlerin karşılığını alacağımız sonsuz hayata nokta nokta denir ifadesindeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Kabir, B. Sırat, C. Evren, D. Ahiret. Evet arkadaşlar, dünyada yaptığımız iyi veya kötü tüm davranışların karşılığını hangi seçenekte doğru cevaplamıştır sizce? Hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. D seçeneği ahiret doğru cevabımızdı. Hemen ikinci sorumuza geçiyorum. Allah'a inanan ve iyi işler yapanlara iyiliklerinin karşılığının en güzel şekilde verileceği yer aşağıdakilerden hangisidir? A. Cennet, B. Sırat, C. Mizan, D. Kabir. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız A seçeneği yani cennetti. Hepinizi tebrik ediyor ve üçüncü sorumuza geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi Peygamberimizin dünya ahiretin tarlasıdır hadisiyle anlatılmak isteneni destekleyen bir ifadedir? A. Damlaya damlaya göl olur. B. Ne ekersen onu biçersin. C. Bugünün işini yarına bırakma. D. Sakla zamanı gelir zamanı. Evet arkadaşlar, dünya ahiretin tarlasıdır hadisi şerifi. Bunlardan hangisini karşılar? Tebrik ediyorum arkadaşlar. B seçeneği ne ekersen onu biçersin doğru cevabımızdı. Dördüncü sorumuzda ise Allah'ın olmuş ve olacak her şeyi önceden bilmesine nokta nokta, olayların vakti gelince meydana gelmesine ise nokta nokta denir ifadesindeki boşluklara hangileri getirilmelidir? A. İlim kader, B. Takdir iman, C. İman kader, D. Kader kaza. Evet arkadaşlar, boşluklarımıza gelecek cevaplarımız hangileri? Doğru cevabımızı hepinizin verdiğini tahmin ediyorum. Doğru cevabımız D seçeneği kader ve kaza seçeneğiydi arkadaşlar. Hemen son sorumuza geçiyorum. Bir hakikattir, ölüm var. Sana müjdeli sözüm var. İyilik yap sen üzülme, sonsuz ikinci bölüm var. Dörtlükten aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A. Ahiret hayatının varlığı. B. Yapılan iyiliklerin karşılığının mutlaka verileceği. C. Dünya hayatının geçici olduğu. D. Dünyanın değersiz olduğu. Evet arkadaşlar, bu güzel dörtlükten aşağıdaki seçeneklerden hangisi çıkarılamaz sizce? Doğru cevabımızı hepinizin verdiğini düşünüyor ve D seçeneği yani dünyanın değersiz olduğu cevabının doğru cevap olduğunu açıklıyorum arkadaşlar. Tüm sorularımızı heyecanla cevapladığınızı ve doğru cevapları bulduğunuzu tahmin ediyorum arkadaşlar. Kitaplarımızın sonunda her bir dersimiz için birbirinden güzel etkinlikler bulunduğunu yeniden hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar, dersimizden sonra bu etkinlikleri yaparak bugünkü dersimizi kontrol edebilir ve tekrar edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, böylece inancım dersine dair konularımızı bitirmiş bulunuyoruz. İnşallah derslerimizde öğrendiğimiz bilgiler ömrümüz boyunca bize rehber olur. Hepinize sağlıklı, huzur dolu günler diliyor ve sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.